Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Hayır kapılarını hikmetle açan, her türlü müşkülü gideren ve kolaylaştıran, hüküm verendir Allah Azze ve Celle. Ey gökleri ve yeri yaratan Allah'ım! Sen her şeyi hakkıyla bilensin. Fettah olan isminle yakarıyorum sana. Sen hüküm verenlerin en güzelisin. Bize haksızlık yapanları alçalt Allah'ım. Haklılarımızı yücelt. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Fettah isminle yakarıyorum sana. Bize merhamet, iyilik ve hayır kapılarını aç. Düğümlenen işlerimizi çöz Allah'ım. Hakkı görmemiz ve seni bulmamız için kalbimizi ve gönlümüzü aç Allah'ım. Fettah isminle yalvarıyorum sana Allah'ım. Sen ki gönülleri de fethedensin. Mübarek bir fetih ver bize. Zor olan işlerimizi kolaylaştır Allah'ım. Dünya ve ahiretimizi mamur edecek olan dinini yaşamamızı bize kolaylaştır. Fettah isminle yakarıyorum sana. Bilmeden yaptığımız isyanlar yüzünden bize nimet kapılarını kapatma. Eğer unutursak Allah'ım, eğer gaflete düşersek merhametini ve affını esirgeme bizden. Senden gayrı hakim yoktur Allah'ım. Hükümlerinin ruhumuzda neşv-ü neva bulmasını nasip et bize. Nefes alıp verdiğimiz her an kalbimizden işittik ve itaat ettik sesi yükselsin. Ezeli ve ebedi ilminle indirdiğin mübarek Kur'an'ın sesi kaybolmayan tek ses olsun kainatta. Fettah isminle yalvarıyorum sana Allah'ım. Her sıkıntı ve darlıktan sonra gönüllerimizi aç. Bize ferahlık ver. Gaybın anahtarı senin katındadır Allah'ım. Sen gizli ve açık olan her şeyi bilirsin. Gizli açık yaptığımız günahlarımızı affet Allah'ım. Bize bağışlanma kapılarını aç. Fettah isminle yakarıyorum sana Allah'ım. Senin bize ihsan ettiğin gibi bizim de ihsan sahibi kullarından olmamızı nasip et. Gönül kapılarımızı kötülüğe kapat, iyiliğe aç Allah'ım. Hayrın anahtarlarını elimize ver. Allah'ım, Fettah isminle yalvarıyorum sana. Sen ki yegane hüküm verensin. Bizi hükmüne razı olan kullarından kıl. Emrine ram olan kullarından eyle bizi Allah'ım.
Allah'ım, Fettah isminin tecellisini göster bize. Bağışlanma kapılarını aç. Bağışlanma kapılarını aç ki umutlarımız tükenmesin. Bağışlanma kapılarını aç ki işlediğimiz her günahtan sonra dönüşün ancak sana olduğu hakikati kalbimizden silinmesin. Kusurlarımızı ört. Senden başka hakem yoktur Allah'ım. Sen ki bize hakla batılı birbirinden ayırt eden kitabını indirdin. Kitabına ram olan kullarından kıl bizi Allah'ım. Gaybın anahtarı senin elindedir Allah'ım. Gaybımızı bize hayırlı kıl. Allah'ım, Fettah isminle yalvarıyor, Musa aleyhisselamın diliyle dua ediyorum sana. Rabbim, benim göğsüme genişlik ver ve işimi bana kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz ki sözümü iyice anlasınlar. Akşamın kızıllığında üzerimize çöken solgun günlerin hüznünü feraha çevir Allah'ım. Yorgun yüreklerimize, yosun tutan ruhlarımıza baharı getir. Fettah isminle dua ediyorum sana Allah'ım. Dünyanın aldatan cazibesine kapılan gönüllerimizin üzerinden bir tül gibi çek al karanlığı. Ey yarattığı her şeye dilediği gibi hükmeden Allah'ım! Davetine razı olarak boyun eğen kullarından eyle bizi. Sana itaat etmenin kapılarını genişlet bize. Fettah isminle yalvarıyorum sana Allah'ım. Her müşkülümüzü sen aç. Darlıktan bizi kurtar. Kalbimizin kilitlerini aç. İlmin kapılarını bize aç. İlham kapılarını bize aç. Hayrın kapılarını bize aç. Helal rızık kapılarını bize aç. Nurun yaz güneşi gibi kuşatsın kalplerimizi. Meleklerinin kanatları kalbimize değsin. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Bereket kapılarını bize aç. Tövbe kapılarını bize aç Allah'ım. Cennet kapılarını bize aç. Kalp gözümüzü aç Allah'ım. Sana teslim oldum Allah'ım. Ruhum senin sevgine aç. Ruhumu senin sevgine aç Allah'ım. Ve ölünce tabutumun her çatlağından senin nurun dolsun Allah'ım. Allah'ım, nurunla bizi kuşat. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
Allahu Teala Ahkaf suresi 13 ve 14. ayetlerde şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da dosdoğru yaşayanlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Onlar cennetliktirler. Yaptıklarına mükafat olarak sonsuza dek orada kalacaklardır. Rabbim, bütün meşguliyetlerimi senin ilahi rızan için yapmamı nasip eyle. Azaptan korunmakla meşgul olmamı nasip eyle. Azaba götürecek meşguliyetlerle benim aramı ayır Rabbim. Bana dosdoğru yaşamamı ve cennetini nasip eyle. Allahu Teala Tekvir suresi 27, 28 ve 29. ayetlerde şöyle buyurmaktadır. O Kur'an alemler için yalnızca bir zikirdir. Sizden dosdoğru bir yön tutturmak dileyenler için. Bununla beraber o doğruluğu alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Rabbim, nefsin müttali olmasından temizlenerek doğruluğu, riyadan temizlenmekle samimiyeti, samimiyeti kalbine nakşetmenle ihlası nasip eyle bana. Amelimden amelimi beğenmeyi çıkar Rabbim. Ne yaparsam hayır adına, ne yaparsam ilahi rızan için, lütfundan ve ihsanındandır senin. Ne bendendir amelim, ne de benim sayemdedir. Her şey senin dilemenledir Rabbim. Rabbim, hakkımda hayırlı olanı dilemeni dilerim senden ve vaat ettiğin gün gelip huzuruna çıkınca cennetini nasip etmeni dilerim. Yarattıklarının en seçkinine, mahlukatın en iyisine ve vahyinin emini olana en faziletli salat ve selam eyle. En faziletli bereketleri onun üzerine indir. Çünkü o senin risaletini tebliğ etti. Emrini bütün çıplaklığıyla açıkladı. Ölüm kendisine gelinceye kadar apaçık hakka delalet eden delillerle insanları sana çağırdı. Öncekiler arasında Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Sonrakiler arasında da Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Aline ve tertemiz ehli beytine olsun. Peygamberler içinde kendilerinde en güzel varisler bıraktığın peygamber gibi onların arasından da en güzel varisler bırak. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Senin izzet ve kudret sahibi olan Rabbin, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha me's-selavat.